otuz altıncı Hadis Hayır Yolları. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim bir müminin dünya sıkıntılarından, üzüntülerinden bir sıkıntısını giderirse, Allah o kimsenin kıyamet günü sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim zorda kalmışa kolaylık sağlarsa, Allah da o kişiye dünyada ve ahirette kolaylık sağlar. Her kim bir Müslümanın kusurunu örterse, Allah da dünyada, ahirette de onun kusurlarını örter. Kul kardeşine yardıma devam ettikçe, Allah da o kula yardım eder. Her kim ilim tahsil etmek için yola çıkarsa, o ilim sebebiyle Allah o kimseye cennete giden yolu kolaylaştırır. Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde toplanıp Allah'ın kitabını okur ve kendi aralarında onu tedris, talim edecek olursa mutlaka üzerine sekinet, Allah'ın huzur ve sükûnu iner. Rahmet onları örter. Melekler etrafını çevirir. Allah onları kendi nezdindekiler arasında anar. Her kimi ameli gerçekleştirecek olursa nesebi, ırkı, soyu onu ileriye götüremez. Bu hadis birçok hayır yollarını açıklar ve Rabbimizin güzel müjdelerini takdim eder. Dünya sıkıntıları çoktur. Onları giderme yolları da çeşit çeşittir. Hayatta meşakkat ve kederlerle doludur. Müslüman çoğunlukla kendisini üzüntü, keder ve sıkıntıya sokacak şeylerle karşı karşıyadır. Müslümanların üzerine düşen şeylerden birisi de bu durumu, bu durumda olan birisini içinde bulunduğu kötü şeylerden kurtarmaktır. İman ve İslam toplumunun fertleri bir vücudun organları gibidir. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Müminler birbirlerini sevme, birbirlerine acıma ve birbirlerine şefkat göstermede vücuda benzerler. Vücudun bir organı rahatsızlandığında diğer uykusuz kalmakta ve ateşlenmek suretiyle ona yardımcı olurlar. Ahirette insanlar birçok sıkıntı içerisine girerler ki o gün hesap günüdür. Korkular içerisinde bulunan mümine Allah'ın yardımı yetişir. Dünyada bir müminin sıkıntısını giderdiğinden dolayı Allah da onun ahiretteki sıkıntısını giderir. O gün sıkıntılar Allah'tan başka da giderecek yoktur.
Zorluk içinde bulunana kolaylık sağlamada kişiye dünya ve ahiret faydası sağlıyor. Borcundan dolayı darda olana yardım şu şekilde olur. Alacaklının hali vakti yerine gelinceye kadar borçluya mühlet vermesi ya da alacaklının borçluya borcundan kurtarması veya bir miktarından vazgeçmesi ya da tamamından vazgeçip bağışlaması. Resulullah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kıyamet gününün sıkıntılarından Allah'ın kendisi kurtarmasını hoşuna giden kimse, darda kalanı rahatsızlar rahatlatsın veya ona verdiğinden vazgeçip bağışta bulunsun. İnsanlara kolaylık sağlayan kimsenin Allah da işlerini kolaylaştırır, zorluklarını giderir. Allah kıyamet gününde her türlü zorluğu ona kolaylaştırır. Ona yardımcı olur, ona seda, sebat verir. Bu ise dünya hayatında onun kardeşlerine yaptıklarının bir karşılığı, mükafatı olacaktır. Müslüman kardeşinde herhangi bir kusur veya bir eksiklik görecek olursa, ona dosdoğru yolu bulması ve iyilik üzere yürümesi için dua etmeli, ona gizlice samimi olarak öğüt vermelidir. Resulullah şöyle buyurmuştur. Müslümanların kusurlarını sayıp dökmeyin. Kur'an'da da şöyle buyrulur. İnananlar arasında çirkin şeylerin yapılmasını arzulayan kimseler için dünyada da ahirette de çetin bir ceza vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bir başka hadiste de şöyle buyrulur. Ey diliyle Müslüman olup da imanın kalbine girmediği topluluklar! Müslümanlara eziyet vermeyin. Onları ayıplamayın, gizli kusurlarını araştırmayın. Çünkü şüphesiz, çünkü hiç şüphesiz Müslüman kardeşinin kusurlarını araştıran kimsenin Allah da kusurlarını araştırır. O kimin kusurlarını da araştırırsa, evinin içinde olsa dahi onu rezil eder. Her kim bir Müslümanın kusurunu örterse, Allah da dünyada ve ahirette de onun kusurlarını örter. Kusurları Allah tarafından örtülmek büyük bir müjdedir. Çünkü Allah settarül uyubdur. Yani ayıpları örtendir.
Hayır üzere yardımlaşmak topluma güç, kaynaşma ve sağlamlık kazandırır. Böyle bir toplumu kimse kahredemez yahut ona bir zarar veremez. Her fert, herkes tek vücut gibi olduklarını hissedinceye kadar canı, malı ve makamıyla diğerlerinin ihtiyacına koşmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur: İyilik ve takva üzere yardımlaşın. Kul kardeşine yardım ettiği sürece Allah da ona yardım eder. Yardımlaşma sadece bir iş veya benzerinde maddi yardımdan ibaret değildir. Yardımlaşma bir sıkıntıyı giderme veya darda kalmış birine kolaylık gösterme şeklinde parayla yapılan maddi yardım olduğu gibi sözlü, moral veren, tebessüm eden, yol gösteren bir surette manevi olarak da tezahür eder. İslam, Allah katında kurtuluşun şartıdır. İslam da ancak ilimle olur. İlmi bellemek, onu karşılıklı olarak müzakere etmek, onu kavramaya çalışmak ve benzeri yollar cennet yoludur. Çünkü ilim cennetin yoludur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Peygamberler miras olarak ne dirhem bırakırlar ne de dinar. Onlar sadece ilim bırakırlar. Kim onu alırsa büyük bir pay elde etmiş olur. İlim nurdur. Alimler de hidayet lambalarıdır. Resulullah şöyle buyurmuştur. Yeryüzünde alemlerin durumu, gökteki yıldızların durumu gibidir. Kara ve denizin karanlıklarında onlarla yol bulunur. Yıldızlar kaybolunca yol gösteren bile yollarını şaşırırlar. Allah kimin hakkında hayır dilerse onu dinde fakih, derin bir bilgi sahibi yapar. Müslüman bir ilmi öğrenip onunla amel ettiğinde cennet yolunu açmış ve Allah'a yakınlığı artmış olur. Allah'ı ve onun kitabını, Kur'an'ı zikri ihmal edenler dünyada, ahirette de sıkıntı içerisinde yaşarlar. Bir topluluk Allah'ın evlerinde bir evde toplanıp Allah'ın kitabını okur ve kendi aralarında onu tedris edecek olurlarsa, mutlaka üzerlerine Allah'ın huzur ve sükûnu iner. Bu sakinetle kalp, gönül ve zihin rahatlayıp huzur bulurlar. Rahmet onları örter. Bu kalp inceliği ve mağfiret demektir. Melekler onların etrafını çevirirler. Yüce Allah onları kendi katında bulunanlar arasında anar. Kur'an'da şöyle buyurulmuştur. Siz beni anın ki ben de sizi anayım.
Bir hadisi kutsi'de de şöyle buyurulmuştur. Ben kulumun benim hakkımda zannettiği gibi kuluma tecelli ederim. Beni anacak olursa ben onunla birlikteyim. Beni içinde anarsa ben de onu kendi zatımda anarım. Beni bir topluluk içerisinde anarsa ben de onu onlardan daha hayırlı bir topluluk arasında anarım. Allah'ın kulunu anması ona olan rahmet, şefkat ve mağfiretini dile getirir. Nitekim yalnızca anmak bile kul için bir şeref ve üstünlüktür. İlim, irfan, zikir ve Kur'an tedrisi için bir araya gelmek çok değerli olduğundan böyle güzel müjdeler anılmıştır. İman ve amel bağı, kan ve soy bağı gibidir. Müminler arasında bağ, inanç ve din bağıdır. Ameli kesik olan bir kimse, güzel amel sahiplerinin mertebesine ulaşamaz. O bakımdan öyle bir kimsenin nesebinin şerefine, atalarının faziletine güvenerek eksik amel yapmaya kalkışmaması gerekir. Rabbimiz şöyle buyurur. Herkes için amellerine göre dereceleri vardır. Sura üfürüldüğünde o gün aralarında akrabalık bağı olmayacaktır. Birbirlerini de sormazlar. Resulullah pek yakın akrabanı uyarıp korkut. Şuara suresi ayeti indirildiğinde Resulullah şöyle buyurmuştur. Ey Kureyş topluluğu! Siz canlarınızı Allah'tan satın alınız. Yani kendinizi kurtarınız. Benim Allah'a karşı size hiçbir faydam olmayacaktır. Ey Abdülmuttalip oğlu Abbas! Allah'a karşı sana benim hiçbir faydam olmayacaktır. Ey Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin halası Safiye! Allah'a karşı sana benim hiçbir faydam olmayacaktır. Ey Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Fatıma! Malımdan neyi istersen iste, fakat Allah'a karşı benim sana hiçbir faydam olmaz. Kıyamet gününde insanın mevkisi iman ve ameline göredir. Her kimi ameli geciktirecek olursa, nesebi onu ileriye götüremez. Şair de ne güzel dile getirmiştir. Ömrüm hakkı için insan ancak dini ile değerlidir. O bakımdan nesebine güvenerek takvayı sakın terk etme. Andolsun ki İslam, Selman-ı Farisi'yi yükseltmiştir. Şirk ise soylu Ebu Leheb'in alçaltmıştır.